Herkese merhaba. Görünüyor muyum?
Görünüyor aşkım.
<laughs> Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Neden diyorum? Çünkü akşam. Gittik biz. Yağmur yağıyor bu arada dışarıda. Gözüm de görmüyor. Gittik şey yaptık. Kartonlarımızı verdik fabrikaya. Ondan sonra eve geldik. Çünkü yağmur yağıyor. Yağmurda çalışamıyoruz. Arabamın üstü açık olduğu için. Ben el işi örüyorum ayrıyetten. Ben evde normalde örüyorum. Ama çok fazla da işte arada gösteremiyorum. Böyle işte. Lif örüyorum. Böyle ipim de birbirine karışmış, dolaşmış. Bu arada nasıl benim ip şeyim? Çamaşır makinesi üstüne de koyuyorum böyle. 3 tane var bundan. Şöyle şunu da bir ara bir düzeltirim. Bu niye böyle olmuş? Ufuk da çay getiriyor. Bu arada ben üşüdüm. Dün akşam da karton yüklemiştik ya arabaya falan. Dışarıda çok soğuktu gerçekten. Geç vakitlere kadar. Şimdi sobamız yanıyor. Enes derslerini yaptı babasıyla biraz. İşte yemeğimizi yedik. Ondan sonra derslerini yaptı. Şimdi bir çayımızı içiyoruz. Aslı içeride kitap okuyor. Her akşam kitap okumadan yatmaz o. Şey derler, bunu açarsan kayınvalidenle mi anlaşıyorsun derler. Ne derler Ufuk?
Kimler?
Benim kayınvalidem yok.
Anlaşmadı zaten.
<laughs> Yok yani, ne alaka, durmayayım gözümü takıp. Canlı yayın yapacaktım ama Hatice'nin canlı yayını varmış.
Lazım mı?
Ondan sonra ne yapıyorsun çiçek oğlum? Enes sütle bisküvit batırarak süt içiyor. Oğluşum benim. Öyle. Aman. Ben bunu şey yapmıştım. Ufuk tamam, mutfağın kapısını çek gel. Mutfağın kapısını kapat. Burada yakıyorum sobayı. Çocukların odası ısınıyor. Ara kuşların olduğu yer ısınıyor. Benim yatak odam ısınıyor. İstesem mutfağa da şey yaparım da şimdi mutfağı şimdilik kapatıyorum. Enes de biraz grip olmuş. Banyo ettirmiştim. Hafif ya, hafif. Alerjik yani Enes'kininki. Bu niye böyle oldu? Ben anlamadım ki. Ama bu niye karıştı ki? Bu hele gel görüm sen aç. Görüm kaynananla anlaşabilirsen. Benim annem babam Ufuk'u çok sever. O ayrı, o açar da. Çok değişik bir şekilde karışmış bu çantada, niye böyle karışmış? Açıktı bu.
Ama benim üstesinden gelmeyeceğim iş yoktur. Maşallah maşallah maşallah. Beni şey ettiriyorsun.
Şey Şey
Zaten burada şey oldu. Bu niye böyle oldu?
Şey ettirse şey etmiyor. Kopar diye ne?
Şey Irmak öyle diyor. Şey ettiriyor. Ben evet öyle konuşuyorum ama anlıyor. Niye böyle oldu bu? Allah'ım. Dur.
Enes ben toplamam babacığım, bırak sen.
Şöyle bir şey. Bunu ben şu şekilde söyleyeyim. Enes görünüyor mu annem benim?
Görünüyor.
Şu şekilde bir sıra beyaz yaptım, bir sıra sarı yaptım. Aslında örnekler de artık belki çekerim, yani yaparım. Ondan sonra çekerim, yaparım, kısaltırım. İnsanlara bir video atabilirim bu şekilde. Patiklerimi, çoraplarımı falan filan yani. Şimdi bir sıra beyaz yaptım, bir sıra sarı kare yaptım, bir sıra sık beyaz yaptım, bir sıra sarı, yani 4 sıra şey, 3, 4, 5 sıra beyaz yaptım. Şimdi sarıyla yok. 1, 2, 3, 4, evet 4 sıra sarı. Sonra şimdi sarıyla artırarak kenar gidiyorum. İki tanesi o şekilde olacak. Bir tane daha bu değil. Bir çift, bir tane daha yapacağım. Burada bir tane daha var. Bu şekilde yine bunun da kenarını sarı gideceğim. İki sıra daha gittikten sonra çok güzel oluyor. Göstereceğim. Ama bunun sahibi var. Bunların sahibi var.
Ölürsem gözüm arkamda kalmayacak.
Ben ölürsem mezarıma gelme Leyli, gelme, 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 oy gelme. Ben ölürsem mezarıma Ufuk, gelme gayrı, gelme zalim gelme, gelme hain gelme, gelme vefasız gelme, gelme yar, gelme o. Okey. Arkadaş İngilizce de bilmiyor ki arkasından.
Döne döne.
<laughs> Ne demek bu?
Bilmiyorum, çalışıyorum.
Tamam tamam, ne demek? Neyse ben çok İngilizce, ben onu da karıştırırım, farklı şeyler söylerim. Ben artık videolarımı kesmeden koyuyorum. Vallahi çekiyorum. 5 dakika öyle diyorum. 5 dakikada böyle çekeyim diyorum. Böyle yapıyorum. Benim videolarımı kestirtmeyin bana lütfen.
Tamam.
Gerçekten yani benim genelde videomu nasıl kesiyorum? Ya birisi bir şey konuşursa onu, hani belki çok da şey değil de videolarda. Bakın nasıl açıyorum, gördünüz mü? Kaynanamla anlaşabiliyormuşum. Benle anlaşmayacak adam var ya.
Teşekkür ederim aşkım.
Niye? Ne oldu?
Helvam güzel olmuş.
<laughs> Helvam güzel olmuş. <laughs> Ufuk'un helvası.
Yıllar seni gide gide
Paşa yatağına git istersen.
insanda. Ben çok sabırlı insan. Emine de soyadı küçük. Canım ablam geçen türkü söylemişim, ağlamış herhalde, üzülmüş biraz. Üzmek için söylemedim. Gerçekten Emine ablam teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bana destek çıktığın için. Yorum yazıyor. Diyor ki beğeniler atın diyor. Doğru söylüyor. Beğenilere bakın. Çözdüm ama. Ben bu işteydik.
Hani?
Ufuk bak ne güzel yapmış. Sen niye? Bak ne güzel gördünüz değil mi? Yaptım oraya koydum. Çekerken birbirine gene karıştı. Bu da ne böyle ya Allah'ını seversen. Ama işi bıraktım ben şimdi. Neyse bir iki sıra öreyim, bir de el işi ördüğümü görün. Ha kafadan mı atıyor falan demeyin.
Tamam.
Ben 5 şişte Kürt patikleri örüyorum. Siz ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben patiği örerim yani. Şu elim fazla tutmuyor da bugün Ufuk gördü var ya elimden nasıl düşüyordu gördün mü Ufuk? Çaydanlık bir düşüyordu elimden. Çünkü şu tutmuyor benim çok. Ya tutmuyor derken önceden değil sonradan belimdeki fıtıktan dolayı koluma vurdu benim. Kolumdan elime böyle vurdu. Ufuk gitsene yaptığım poşetlikleri göstereyim. Bir tane poşetlik yaptım. Birisine gidiyor en yakın zamanda o poşetliğim hediye olarak.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Ufuk benim poşetliğim nerede canım? Yani. Hadi canım. Yemekler benden, sofrayı koymak, kaldırmak benden, bulaşıkları yıkamak benden. Açılır ya böyle yaptıkça gördüğünüz gibi. Ama bak açılıyor. Bakın. Bir kere daha göstermiştim. Bu şekilde poşetlikler örüyorum. Görünüyor mu aşkım?
Görünüyor.
Bakın. Aynısından birkaç gün sonra birine daha gidiyor inşallah. Evine hediye. Bir tek ona hediye tabii. Ben ücretli örüyorum. Ücretli <laughs> örüyorum. Bakar mısınız şuna? Şöyle bakın. Çok güzel poşetlik. Yukarıya asıyorsunuz.
Aşkım bir şey sorabilir miyim?
Aha, şimdi yakında elimde bunları da göreceksiniz.
Göndereceğiniz kişiye soralım mı? Poşet ister için.
Poşet ister misin? Şimdi yok, sormayalım. O zaman ismi gider.
<laughs>
İsmi gider. Kendisi poşetlerini koyar. Bu yeni evli biri. Kendi poşetlerini koyar. Lifini de sarı yapıyorum hediye. Çünkü ben onun teyzesiyim. Ondan sonra başka Şöyle bebek vardı, yarım kaldı. Boş ver. Bunun kafasını yapayım, Enes oynasın. Ha? Bitti mi? Ha. Şöyle kafasını yapayım şöyle Enes. Ha, bunun kafasını yapayım. Şey yapayım mı?
Anahtar.
Anahtarlık yapayım ben bunu ya. Ay çünkü ayağımla ayağımla uğraşamam ben şimdi. Ondan sonra. Şeyim nerede? Çantam nerede? Şunu göstermiş miydim? Ben size şunu göstermiş miydim? Yo, bunu görmedim. Bunu gördünüz de bundan bir tane daha ördüm ben. Bu da gidecek. Bir de işte bir de şey var. Çorap var. Ördüm. Onu da turuncu ördüm. Ben turuncuyu çok seviyorum. Genç kızlara çok güzel yakıştırıyorum. Turuncu derken altın rengine dönen böyle çok güzel. Siyah taytla veya bir şeylerin altına gençlerde kotlarda falan çok güzel oluyor. O da yeni yeni yani. O da yaşı küçük onun, 19-20. Şöyle üst tarafı da aynı. Şey o tüylü gibi böyle üstte de ayağına da tüy. Oh, pazarın altına gitti. Hadi kurban olurum be. Ya, kurban, hani kurban. Hadi onu da getir gel.
Nerede?
Bir zahmet. Bazayı kaldır, hemen çorap görünüyor orada. Onlardan da örüyorum. Her çeşit her renk örüyorum. İşte bu tüylü iplik. İyi ki ben önceden almışım. Çünkü şu anda bunlar çok pahalı. Gerçekten iplikler çok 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 pahalı. Hem de çok. Ha işte şimdi böyle yelekler vardı bizim giyinmediğimiz kazaklar ama çok güzel oldu. Evdeki yeleklerinizi, kazaklarınızı değerlendirebilirsiniz. Annem örmüş. Şimdi annem iki tane falan da annem şey örüyor. Patik örüyor. İşte bu. Şuna bakar mısınız? Bu altın, altın gibi değil mi Ufuk aynı simleri? İşte bu çorap. Çok harika. Bu da onun. İşte bir lifim kaldı. Onları da yapayım. Ondan sonra hazırlayacağım bohçasını. Böyle çok güzel ama. Bakın 5 şişle örmüşüm. Bakın bakın. Hele bakın neler yapıyorum. Dursun. Bir de şuna bakar mısınız? Harika. Ufuk'a sorsanız böyle bir lifi var mı? Hayır. Benim bir çeyizim var. <laughs> Harika. Ve o getir dermişim şimdi.
Yok, o deme.
<laughs> Bir gün size çekeceğim. O böyle havluları kıyamazsınız. Onun için Ufuk onların değil, normal havlular aldım ben. Onlar şey böyle üstü desenli falan yani böyle üstü boncuklu falan. Makinede bozulur onlar. Şimdi onlar kapı süsü.
Kapılar yüzüstü.
Çocuklarıma koydum ben onları. Kızımla oğluma koydum. Ben olmazsam gene de gelinimle damadı bir şeyler götürürsünler. Çay döktün mü bana?
Ufuk ne var ne yok bakalım.
İyi Allah aşkına.
Ben bunu çok güzel açmıştım. Gene şimdi.
Aşkım yaptıkça aslında
Öyle yapmıştım. Sen orada benim kafamı karıştırdın. Karıştırdın mı?
kafayla onun karışmasına alakalı mı?
Ufuk öyle şey olur mu? Ben bunu çok güzel yapmıştım. Şimdi gene buradan başlayacağım ben. Görüyor musun kadınların ne kadar çok eziyeti ve çilesi var. Gördün mü? Bak şimdi böyle yapacağım ben. Oraya koyacağım ya. Gene aynı buradan çekerken.
Bir yandan dola.
Hiç böyle olmuyordu. Bu iplik ben yokken bununla çocuklar herhalde burada otururken düşürmüşler yere. Bu da karışmış. Bunu açıp da bununla uğraşan insanların çok sabırlı olduğunu söylerler. Bilmiyorum. Ben sabırlı olduğunu düşünüyorum. Bak gene buraya koydum ya şimdi.
Sabır.
Sen şimdi şuradan bük bakalım. Karıştırma. Heh, yavaş yavaş çek. Ufukla benim.
Akşam sefamız.
<laughs> Biz gerçekten Ufuk'la böyleyiz. Aynı işi yaptığımız için sağ olsun. Hiç bak gerçekten maşallah subhanallah diye biz ne kavga etmeyiz. Çünkü hep benim dediğim olur. Ondan sonra <laughs> yalan mı ama? Yalan mı ama?
Doğru.
Seviyor beni. Seviyor mu Ufuk?
Seviyor ya. Devam ki.
<laughs> Onu da yeni mi öğrendim? Ya güzel bir şey mi bilmiyorum ama şimdi biz gerçekten biraz kendimizi şey yapalım mı? Şimdi biz Ufuk çekme, dur canım dur.
Dola dedi aşkım.
Ne yaptın?
Dola.
Dola dedim de dur ben biraz yapayım ondan sonra dola dedim.
Dola, onu dolayınca dolmuyor mu?
Dolamıyor. <laughs> İnşallah Kemal Sunal var. Ay, eski filmler ne güzeldi. Ben hala izlerim, çok seviyorum. Ne varsa eskilerde var be. <laughs> Çift oluyorlar ya. Hani bir tane gözleri görmeyen bir kız var sana aşk.
Evet.
Ne saçma bir şey. Filmlerdeki gibi olsa hemen insanların gözü başı açılsa vallahi. Çok güzel bir dizi değil mi Ufuk? Şey filmdi. Bak kafam karıştırma Ufuk. Sakın benim kafamı karıştırma. Dur. Dur şuradayım. Ufuk desene tak diye. Şey yapma. Ne diyordun? Biz birlikte yaptığımız için işimizi gücümüz bizim kavga edecek bir şey bulamıyoruz ya. Niye Ufuk? Ha?
Fırsat bulmuyoruz.
Fırsat bulamıyoruz mu?
Çalışmak da ona bile fırsat kalmıyor.
Vallahi ya. Hiç bilmiyorum.
Eve geliyoruz. Evde böyle.
Eve geliyoruz. Size anlatayım mı bak. Hemen elimizi falan yıkıyoruz. Üstümüzü başımızı çıkartıp işte banyo falan ediyor Ufuk. Ondan sonra çünkü daha çok kartonu Ufuk değil mi? Yükleyen ve daha çok şey yapan o. Ondan sonra üstümüz başımızı değiştiriyoruz tabii. Makineye atılacak işte makine at falan derken o arada ben hemen çay demlerim kendime. Ondan sonra yemeklerimizi zaten biliyorsunuz çekiyorum ben size. 60 şey yapmış oluyorum. Hemen işte ben sofraya falan yemekleri ısıtıyorum. Ufuk sofraya koyuyor. Yemeğimizi yiyoruz, kaldırıyoruz falan derken ondan sonra Ufuk gidiyor. Ben bu sefer izleyemediğim. Mesela Esra Erol falan açıyorum YouTube'dan. Onları izliyorum falan gibi. Bazen de bir bakıyorum. Ay ne yaptın Ufuk ya? Ay bu akşam böyle bizim günümüz... Tamam dur heyecanlanma.
Heyecanlanmış.
Bir şey oldu burada Ufuk ya.
Aşkım.
Olmaz. Bırakamam.
Bırak demedim sana.
Ha.
Kır yeniden oradaki.
Hayır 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 o zaman şeyime erişemem.
Neyin?
Dur onu açacağım ben. Şurada ne var? Şunu şuradan alayım. O zaman ben olmaz. O zaman pes etmiş oluyorum. Biliyor musun? İğnem vardı gerçi benim ama. Gerçi dur. Ama dur. Dur şimdi. Ben onu yapacağım. Bekle. Bulaşmasına izin vermeyeceksin canım. Şuradan tut. Bizim halimize bakar mısınız? İşte Ufuk eve geldi mi bile benim <laughs> gelişimle uğraşır. İşte bak görüyorsunuz neler yapıyorum ben. Dedim ki Nurten sen bu her şeyle uğraşıyorsun neden YouTube çekmiyorsun? Ben ne bileyim Ufuk'un da bizim YouTube'un içine karışacağım. <laughs> Beni bugün tebrik ettiler. Abone olanlar oldu. Ondan sonra dediler ne zaman tatlını dağıtıyorsun? Dedim tamamen şey olsun. Bakın yaptım. Dur, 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 dur çekme. Bak şimdi.
Ben çok sabırlıyım. Sabırlıyım. Şimdi sıra beyazda. Tut.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. <laughs> Neyse, beyaz işim yok. Bunu kendim sonra. Zaten bu hemen açılıyor. Sen bunu açarım ben. Sen ver. Tamam. Çay içeceğim. Sus. Tamam. Bunu ben açarım. Zaten benim beyaz işim yok. Bırak. Bunu yaparım ben. Çok güzel renklerim var. Heh. Böyle. Nasıl bu?
Teşekkür ederim hayatım. Sen nasılsın?
Hadi ya. Sonunda hatırladın beni değil mi? İşte yaparım ben. Dediğimi yaparım. Ufuk biliyor. Bu arada ben asla toz şeker, kesme şeker zor olmadık sürece yani kullanmam. Genelde şöyle bir tane çikolatayla şu çikolata 2-3 gün gider gelir. Şöyle ona göre buradan Aksaray'a duyuruyorum. Oraya gideceğim ben. Allah nasip ederse. Yazın krizini çıkardıysan canım benim ya. <laughs>
<laughs>
Çikolata alın eve koyun. <laughs> Ben çikolatasız asla çay içmem. Küçücük kırarım. Aslında bizler Karslar gırtlama içirik. Şu dilimizin altına koyuyoruz. Onunla 20 bardak çay içeriz biz. Ama ben böyle çikolatayla epey çay içerim. Ay çok güzel demlemişim.
Benim mesela.
Ben mi demledim sen mi demledin? Sen mi demledin ben mi demledim? Ama suyu ben koydum.
Kettle'a.
<laughs> Yok ben demledim ama çayı ben attım çaydan, onu hatırlıyorum.
<laughs>
Demledin, sen demledin ben doğrusu. Ben unutkanım biliyorsun valla.
Aşkım ben suyu,
Aygazı kapattın mı acaba? Heh, tamam.
suyunu ben koydum aşkım.
Birinin kızı oldu herhalde. Bir sessizlik oldu. <laughs> Birazdan Hatice'nin canlısını izlerim.
Done done.
Değil mi? Buradan Meryem'im. Kanalı neydi Meryem? Londra'da oturuyordu ya.
Neydi?
Sende var aşkım. Telefonu Enes mi aldı?
Evet.
Bizim evde telefon kalmır ki. Neyse şey yaparım. Çok seviyorum. 16 yaşında canım benim. Kendi işlerini kendi yapıp edebiliyor. Çok tatlı canım benim valla. Valla. O beni seviyor, ben de onu seviyorum.
Kanki ne zaman geliyor?
Kim o?
Neydi onun adı? Azerbaycan'daki?
Seva mı?
He.
Seva gelmiyor mu? Seva var.
Önümüzdeki ay, pardon, önümüzdeki ayın 15'ine geliyor.
Hayır, bir ay sonra dedi. Bir ay olmadı. Biz üzerine elektrik faturasını 2 defa yatırdık.
O.
<laughs> Birçok geliyor değil mi borçlar? Ya gözüm açık. Bak faturayı yatırıyoruz.
Benim faturalar geliyor da benim maaş gelmiyor.
Bunun maaş gelmiyor. Vallahi.
Vallahi. Ayın 15 olması çok zor oldu.
Gelsen olacak be. Yetmiyor ki hayalimizde kalır. Ama.
Neyse inşallah bir gün her şey düzelir, her şey olur. Gene şükürler olsun kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Ha, dün kazandık mı? Bak 100 TL tuttu biliyor musunuz? O gösterdiğimiz araba karton 100 TL tuttu. Plastikte 30-40 lira tutar herhalde değil mi Ufuk? Onu vermedik. Yani ben mazot 250 liralık mazot derken yani yakıt alıyorum. Düşünün orada benim kazandığım 152. Çünkü neden? Yakıttan dolayı öyle. Yarın mercimek çorbası pişireyim mi? Herhalde Master Chef midir nedir orada mercimek pişiriyor. Hı? Mercimek çorbası yapayım mı?
Ekşili çorba.
He?
Ekşili çorba.
O nasıl oluyor?
Onlara bir şey.
Ufuk bir baksana kaç dakika oldu canım benim. Çok olmasın. Sıkmayalım insanları da.
26 dakika.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Tamam böyle olsun. Evet, videomuz çok uzun oluyor. Onun için artık kapatalım dedik. İstedik ki bu akşamleyin otururken yani çay sohbetimizde falan sizlere de bir video çekmek istedik. Lütfen şu beğeni tuşlarına basarsanız mutlu oluruz. Ondan sonra abone olursanız, destek verirseniz, çevrenize söylerseniz çok çok mutlu olurum. Ondan sonra kanalımın daha da böyle yükselmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Onun için başka ne yapıyoruz? Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Saat kaç? Saat. Neyse. Ben şimdiden söylüyorum. Herkesin hayırlı cumaları olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.